Şimdi bu sorunun kendisi de aslında yanlış bir sorudur. Çünkü Allah nerededir diye bir soru sorduğumuz zaman da Cenab-ı Hakk'a sorunun kendi içinde bir mekan izafe etmiş oluyoruz aslında. Yani Allah Teala bir yerdedir ancak nerededir, o yer neresidir gibi bir mana barındırıyor kendi zımnında. Onun için Allah nerededir sorusu doğru bir soru değil. Evet, meraktan soruluyor. Bu soruya mukabil vereceğimiz en güzel cevap nedir? Cenab-ı Hak zamandan da mekandan da münezzehtir. Bazıları şunu söylüyorlar. Allah nerededir? Her yerdedir. Çocuklara öğretmek için falan da bu söyleniyor. Daha yaklaştırıcı, akla yaklaştırıcı şeylerle çocuklara bunu öğretmeden Allah Teala'nın zamandan, mekandan münezzeh olduğunu öğretmeye çalışmamız lazım. Küçük yaşlarda Allah her yerdedir diye bir şeyi çocuğun zihnine yerleştiriyoruz. Bu yanlış bir itikat. Çünkü Cenab-ı Hak her yerdedir dediğimiz zaman İmam Bakillani'nin de ifade ettiği gibi Cenab-ı Hakk'ı kainat içerisine nüfuz etmiş gibi gösteriyoruz. İmam Bakillani öyle söyler. Yani o zaman der, otun içinde de Cenab-ı Hak vardır, ağaçta da vardır, yerde de vardır, mahlukat içerisindeki şeylerde Allah vardır gibi bir mana olur ki bu hululiyenin inancına girmiş olur. Bu da tehlikeli bir inançtır. Onun için Allah nerededir sorusunu sorduğumuzda önce soruyu düzeltmemiz lazım. Bu soru doğru bir soru değil. Ama meraktan soruluyor yani. Çocuk soruyor, başkaları soruyor. Hocam Allah nerededir? Cenab-ı Hakk'ın bir mekanı, bir yeri yoktur. O yerleri de yaratmıştır, mekanları da yaratmıştır. Zamanı da o yaratmıştır ve yarattığı şeylerin tamamından münezzehtir. İnnallâhe huvel ganiyyul hamid. Cenab-ı Hak övgüye layık olandır ve her şeyden ganiyyun anil alemin. Alemlerden münezzehtir. Bu sebeple de Allah zamandan da mekandan da münezzehtir diyeceğiz.